Bir şeyler toplayalım. Ver bakayım hocam jel kutuyu. Aç aç. Hocam lan altınlar, Allah belanı vermesin. Tesla geldi. Güzel, tamam. Flamas severiz hocam da niye o camdan yansıyan ışık flaması verdin onu anlamadım. Günaydın. Eyvallah, sana da günaydın kanki. O kim kimi yalıyor lan? Ver hocam. Emoji mi? Ya bu da flama kralın dostu. Hadi lan oradan yavru, benim dostum. Gel bakayım. Aa, yumurta. Oğlum güzel emoji ver. Emoji ver bana. Hocam Allah'ına kurban be. Abi emoji severiz. Bir tane daha ver. <laughs> Gözünü seveyim, bir emoji daha ver. Bütün sandıkları al ama emoji ver bana. Bakayım. Aç hocam jel kutuyu. 2 yıldız, sıkıntı yok ve 2800 altın. Güzel. Başka beleş bir şey. Vereyim lan bunu. Oha, 100.000 altın mı istiyorsun sen buna? Hocam kazık ama bu ya. Bayağı kazık. Neyse, kaç elmas verecek tahmin edin bakayım, bilecek misiniz? Ben alayım, siz tahmin edin. Ver hocam 1K şunu. 1500K bu tazıyı almayayım mı? Oha, 200 elmas ona versem kalpten giderim herhalde. Gel hocam şimdi burayı bir temizleyelim. Hocam oraya ben <laughs> 100.000 altın vereceğimi. Tamam, 59.651 güzel. Topla hocam şunu da hemen hızlı. Yine 250. Oğlum işsiz misin dayı çocuğu? Lan basıyorum zaten, sen ekran kaydırmasan ben düzgün basacağım. 60.151 güzel. Ver hocam burayı biraz hızlı toplayalım. Hocam hızlı hızlı seri lütfen. 60.600. Ya hocam kaydırma şu ekranı, kaydırma gözünü seveyim ya. O 500 500 vermeye başladı. Tamam. Hadi hızlı. 61 61.651 gayet güzel. Hızlı ver, hızlı ver. Hocam sen çok yavaş vereceksin ya. Ben şuradakileri toplayayım bir. Ver bakayım bir altın. 5000 ver lan. 4351 gayet güzel. Oğlum biriniz toplasın lan, ben unutuyorum sürekli toplamayı ve 5000 mi? 112 yarasa Allah belanı vermesin, hiçbir şey yaramıyor bunlar. 4225. Oğlum çok pintisin be Supercell. Hadi 15.000 ver. 18 tane yıldırım, Allah belanı vermesin Supercell ve 5000 altın. Adamsın Supercell ve adamın dipçisin. 5337 gayet güzel. Altın ver lan, 15.000 ver. Oha, 44.800 bravo. Adamsın lan Supercell, adamın dipçisin sen, güzel. Şimdi bu 100.000'le gidip şey Joker kart mı alsak lan? Ananı avradı, 100 elmas. Vay bravo. Ver hocam ver, kitabını ne yapayım? Yemişim kitabını. Gel gel elmas. Severiz. 998. 2K artı 998. Güzel. Şunlardan birkaç tane daha ver bana. Ver hocam. Bilseydim bütün kitapları satardım oğlum. Neyse. 750 daha 63.000. Ya bak kıpırdatma şu ekranı. Allah belanı vermesin. Kıpırdatma. Çok gıcıma gidiyorsun Supercell. Bazen aç şunu artık, 750 750. Ne istiyorsun? Hepsini toplu bir seferde versen ne olacak ya?
66.401 çok güzel görünüyor sayı, tamam ver bakayım 5000 ver lan bundan. 1000 verdin, işsiz misin nesin dayı ya, ne uğraşırdın 3-5 tane ödül için ya valla. 69.401 güzel, ver 70.000 yapaydın, ne pintisin ya. Tamam, ne kaldı şimdi? Burası kaldı. Önceki sezonu mıncıkla hocam hemen. Jelkut'tan altın ver gözün seveyim. 3273 2800 Allah belanı vermesin Supercell. Hadi yap bir tane. Aha. Elmas ver hocam. 3008 mi olduk? Bakayım hadi lan ol bir 3008 mi? Aynen 3008. Matematiğimiz iyi çünkü fiziği seviyoruz ve sözelci zaman. Neyse çaktırma. 112 tane ateş ruhu, içimiz dışımız ateş ruhu oldu etkinlikten dolayı. 4070 konuşamam. 4173 altın. Allah bereket versin. Bir tane destansı açayım. 7800. Oha ama oha, 320 tane eliti ne yapayım oğlum? Destansı ver. Avcı. Çok verdim be. Vallahi çok verdim oğlum. Kendim avlasam daha fazla avcı avlardım. Ver altın ver bana. Bravo. Jel kutu mıncıklayayım. Çok güzel lan, çember oldu etrafında. Alev topu severiz ama kalmamış olsun, yine de severiz kanki. Biz kartları kaldığı için sevmiyoruz. 3841 gayet güzel. 4 milyon olabilir miyiz? 3,5 olalım lan. 4 milyon biraz iddialı geldi bana da. 448 tane muhafız mı? Allah belanı vermesin hocam. İşsiz misin ya? Bu kadar muhafıza Çin'i mi fethedeceğiz? Ne yapacağız oğlum biz? 28 tane kraliyet lan. Arena 448 tane muhafız koysam maçı kazanırım lan büyük ihtimalle. 6000 altın çok iyi. 6000'e çok yakın. 10 tane taş. Taş gibisin lan üf. Güzel. Şimdi şunu ver bakayım. Hocam hızlı aç biraz ve 112 tane yarasa hiçbir şeye yaramaz bunlar. Dev sandık sona kalsın biraz. 5162 gayet güzel. Gayet güzel. Ver hocam şunu 500 altın yap. Bunu neyde kullanayım? Nereme koyacağım anlamadım ki ben bunu. Bakayım başka var mı? Veriyor musun hocam ondan? Güçlendirme şeysi. Allah Allah. Tamam güçlendiririz kanki biz bir araya. Ver hocam jel kutuyu verme. Of 44.000 altın ver lütfen. Oha 1739 yaramaz. Çüş ama be. Oha nes. Vay babayın kürek kemiğindeki sivilce ve 4000 altın. Ver bakayım parçacığı ver bana. Tamam ne oldu? 8 tane oldu. Ne yapacağız şimdi bunu? Neyse ver hocam. 5000 6561 gayet güzel. Jel kutuyu mıncıkla. 3 yıldızdan altın ver bana. 11.000 altın ver. Allah belanı vermesin. 112 tane çarpma ya. Allah'ım. Neyse tamam ver 15 elmas. Gayet güzel. 3500 elmas olabilir miyiz? Nah oluruz. Neyse. 660, 672 mi? Oğlum görmedim say bunu Supercell. Vallahi görmedim sayıyoruz. 4424. Dev sandık kalsın. Hocam bunu kullanırız bir ya. Ne olduğunu tam anlamadım. <laughs> Unuttum. Neydi lan o? Ha son seviyeyi yükseltiyor değil mi? İzin verilen son seviyeyi yükseltiyor kartı galiba, yanlış bilmiyorsam. Neyse. Bilenler bilmeyenler anlatsın. 6185 altın, Allah bereket versin. Ver hocam jel kutu 3 yıldız bir de. Of 4. yıldız 5 mi geliyor lan? 44.000 altın Allah'ına kurban be adamsın oğlum bu 44.800 altın bravo.
Bravo, gayet güzel. Ver hocam buradan da 5000 ver. Adamsın be, 5520, 5510. Güzel. Ver hocam jel kutu. Jel kutu ver bana. Hadi lan oğlum, jel kutudan 112 tane. Allah belanı vermesin, çöp. Tamam güzel, 15 tane elmas gayet güzel. Ver hocam şuradan bir tane jel kutudan. Altın adamsın be, altın. Altınımız da geldi. 5000 ver lan. 3800 ver. 3973 verdi. Son anda vazgeçtim ama. O da kalsın hocam. Mor şeyleri saklıyoruz ve 2817, 2800 gayet güzel. Gayet güzel. Sonunda küsuratsız vermeye başladım Supercell. 5700, 5400 verdi. Güzel. Ver hocam parçacık ver bana. Neyin parçasıymış bu? 9 tane oldu kanki Joker'in parçası. Oha, 28 tane jel kutu mu açacağım şimdi ben işsiz gibi? Ver hocam. Oha. Oha, neyse aç hemen, aç hemen. Ne verdin? İskeletler Allah belanı vermesin hocam. Dönder bir tane daha. Altın ver bana. 11.400 ver bakayım. 170 tane şövalye. İşsiz misin ya? Ne yapıyorsun sen hocam? Oha ne sama abartıyorsun. 448 tane minyon ne yapayım oğlum ben ya? Oğlum bak, iskelet fetişin var hocam senin. Düzgün bir şey. 11.200 altın ve gayet güzel, gayet güzel. 200.000'e yakın altın topladık galiba. 200.000'den fazla. 170 tane mızraklı, Allah belanı vermesin. Orada büyülü bir şey yazıyordu. Çok uzun bir yazı çıktı, anlamadım. 672 tane altın gayet güzel değil. Çöp yani. Sadaka mı veriyorsun Supercell? 25 tane kraliyet paketi ver, altın ver. 5000 ver lan. 672 oğlum, döverim seni. Hadi hadi lan, hadi bir de yarım saat. 672 dakika bekletiyorum bir de ekranda utanmadan. Neyse iskeletler hiç sıkıntı değil. Aç hocam 5000 altın. Allah belanı vermesin. Hay senin minyon kadar kafana taş düşsün. Ver bakayım 448 tane goblin. Oğlum. Neyse tamam. <laughs> Sponsorluk mu aldın oğlum goblinlerden? 448 tane kraliyet devi. Hiç sıkıntı değil. Ver bakayım güzel bir şey ver. Dart Allah belanı vermesin ya. Ver hocam ver. 3 yıldız 5000 altın geliyor mu? Gelmiyor. Oha. 448 tane. Çüş oğlum ya. 18 tane lanet. Tamam bir tane daha ver de bir yükselteyim laneti ya. Ver hocam. 112 tane muhafız. Oğlum sürekli aynı kartı veriyorsun ama adam gibi bir şey ver diyecektim. Ayna verdim. Büyülü envanteri dolu büyülü öğeler dönüştürüldü. Bize ne oğlum? Ha sen şey verdin bana, pardon kanki, tamam bu dönüşmüş hali. He tamam sıkıntı yok. Hemen ver bir şey daha ver. Allah belanı vermesin, 112 tane minyoncuk verdin ya. Altın geliyor mu 44.800? Allah'ına kurban, bravo be. Helalin var dayı çocuğu Supercell. Abi bonkörsün, altın saçıyorsun. Saçıyor mu sıçıyor mu anlamadık ama neyse ver bir şey daha ver. Altın ver yeter ki. Allah belanı vermesin roket. Tamam 2 yıldızdan roket vermeydin iyiydi ama neyse. 2800 gold gayet iyi. 28 tane olmadım daha sandık. Hadi açıl oğlum. Ve o tamam golem severiz abi. Golem dayı gelmiş. Ver bakayım lan tek yıldızdan 2 tane koruma. Oğlum bir de utanmadan tek tek sayıyorsun lan. Çüş oğlum ya. Tamam en matematikçi sensin ve hançer düşesi.
Oha oha, çöp oğlum. Hemen şu destanslar, dev sandıkları da bir açayım. Gel hocam dev. 7800 altın, 319 şövalye. Tamam. Koruma efsanevi geliyor mu lan? Aha, efsanevi geliyor oğlum şu görüntüyü. Oğlum uzun zamandır görmemiştik, özlemiştik şu görüntüyü. Abi çok güzel görünüyor. Çok özledim burayı. Ver lan efsanevi. Oğlum şu dönüşe bak be. Oğlum adamsın, buz büyücüsü mü veriyorsun? Ver lan bir şey ver. Koç Allah'ına kurban oğlum, koç verdi ya. Oğlum şu görüntü aşırı güzel ya oğlum. Orada oho, neyse tamam, dur bekle. Hocam ver bakayım. Ver. Oğlum çok duygulandım ya. Çok güzel görüntüydü o ve 321 tane Tesla. Üzerine oturmasın inşallah bir gün Supercell Tesla'ların. Neyse ver hocam, bir tane daha ver lan. Bir tane daha efsanevi ver. Abi ikinci efsanevi geliyor. Oha abi, hem de yanar döner şekilde geliyor. Hemen basalım. Çık artık içinden. Hadi oğlum. Yine koç ver lan. Koç ver bana. Kıvılcım da olur. Kıvılcım. Abi buz büyücüsü demiştim bir öncekinde. Buz büyücüsü verdi. Abi şu güzel görüntü için abone olup like atıp yorum yapmayı unutmayın. Nostalji abi ya, bu görüntüyü hatırlayan vardır. Şurada yanıp dönüyordu ya. Hocam çok özledik bu sandıktan çıkan yanar döner efsanevileri. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.